Tekrar hepinize merhaba ve bu yayını şu anda YouTube kanalımda izleyecek olan tüm dostlara, tüm canlara da kucak dolusu sevgiler. Bizler bu çalışmayı ücretsiz bu platformda ara ara buluşup gerçekleştiriyoruz. Ancak tümünü her zaman YouTube'a koymuyorum. Bu da o çalışmalardan biri olacak. Neden böyle bir şey tercih ediyorum? Çünkü hepiniz biliyorsunuz bu çalışma ruhsal rehberle buluşma meditasyonuyla taçlandıracak olduğumuz bir çalışma. O sebeple hepinize özel, yani burada aktif olarak canlı canlı katılanlara özel bir çalışma olduğu için tümünü oraya eklemeyeceğim. O sebeple böyle bir yöntem ve yol seçtim. Şimdi ben hemen sizleri de çok bekletmeden yeni gelenleri artık alırız ara ara. Ruh rehberi tanımından biraz bahsetmek istiyorum. Ruh rehberi tanımı açıkçası oldukça geniş bir çerçevede ele alınması gereken bir tanım ve istisnasız herkesin destekleyicisi olan rehberleri var arkadaşlar. Ve bu rehberler görevlerine, yeteneklerine ve bazı güçlerine göre bizi bir takım alanlarda koruyor olabilirler, bizlere mesaj veriyor olabilirler. Ve bunlar dediğim gibi geniş çerçeveden baktığımızda bunların içerisine koruyucu meleklerimiz giriyor. Bizler bu dünyada bedenlenmeyi seçtiğimiz andan itibaren bizimle birlikte olan koruyucu meleklerimiz. Bunların dışında üstad ruhlar, atalarımız, bilge ruhlar ve bu ve buna benzer enerjisel olarak varlıklarını hissettiklerimiz dışında bir de yaşamımızda bedenlenmiş olarak bize hizmet eden, bizimle birlikte olan ruhsal rehberlerimiz de var. Kimdir onlar? Onları nasıl tanırız? Kübra ses yok demiş. Ses herkeste var mı? Var. Kübra'cığım bir ayarlarını kontrol et tatlım. Bu dünyada bedenlenmiş olan ruh rehberlerimiz kimlerdir? Bazen eşimiz, çocuğumuz, aile üyelerimiz olabileceği gibi Hayatınıza öğretici olarak seçtiğiniz öğretmenleriniz, rehberleriniz olabilir. Arkadaşlarınız, dostlarınız olabilir. Şimdi böyle hayatımıza baktığımızda vardır karşılaştığınız sizin de. Ya şu dostum benim rehberim sanki. Her ne sorun varsa ondan hemen mesajı geliyor. Ben ondan o mesajı alıyorum dedikleriniz vardır. İşte bunlar dünyamızda bedenlenmiş olarak bize rehber olarak çekilmiş olan ruhlardır ve başında söylediğim bedenlenmemiş olan koruyucu melekler, üstad ruhlar, bilge ruhlar ve ata ruhlar da diğer enerjisel olarak varlıklarını hissettiğimiz ruhsal rehberlerimiz. Biz burada bu akşam enerjisini hissetmeye niyetlenerek yapacak olduğumuz çalışmada fiziksel olarak bir bedende olmayan ve enerjisini bize hissettirecek olan, ihtiyaç duyduğumuz konuda bizi destekleyecek olan rehberlerimizle buluşuyor olacağız. Instagram'daki, <clears throat> affedersiniz, Instagram'daki paylaşımımda da bahsetmiştim. Bu çalışmayı sanırım 2-3 yıl önce kapalı bir Facebook grubunda yapmıştım. O grupta yaptığımız çalışmaya katılan aranızda deneyimleyen arkadaşlarınız var. Bu arada mikrofonlarınızı kapatırsanız çok memnun olacağım. Bunu çok deneyimleriniz de var aranızda. Daha sonra paylaşmak isterseniz deneyimlerinizi bu çalışmaya daha önce katılmış olanlar arasından sevgiyle dinlemeyi isteriz. Ve onlar bizim gerçekte, yani bu ruh rehberlerimiz bizim gerçekte kim olduğumuzu, neden ve hangi amaçla burada, yani bu dünyada üçüncü boyutta olduğumuzu bilirler. Ve enerjileri çok naziktir, yumuşaktır. Sevginin iyileştirici frekansı aracılığıyla bize mesajları ileten bu rehberlerimiz yolumuzda bizi her daim cesaretlendirir. Hayat amacımız ve misyonumuzla hizalanmamız için destekleyici olurlar. Nedir peki hizalanmak? Benden yine sıkça duyduğunuz bir tabir var. Vardır bir sebebi, vardır bir hayrı diye. Bugün bu akşamda olmaya niyet eden, seçen, ancak ya belli bir programından dolayı ya da teknik bir sorundan dolayı katılamayanlar var ve onlara da hep şöyle söyleyerek rahatlatmaya çalıştım. Vardır bir sebebi. Yani şu anda burada olmaması gerektiği için olmuyordur. Ve sizler şu anda burada olmanız gerektiği için buradasınızdır. İşte biz buna hizalanmak diyoruz.
Ve bizler gündelik yaşamımızda neyle karşılaşırsak onunla hizalandığımız, enerjisel olarak hizalandığımız için karşılaşırız. O sebeple hiçbir şey tesadüf değil. Sadece ne diyoruz? Eş zamanlılık. İşte eş zamanlılığın altında yatan gizli öğe de bu aslında. Hizalanmak. Gündelik yaşamda farkında olmadığınızı sandığınız anlarda, mesela karşınıza tekrarlayan bir oluşum çıkıyor olabilir. İçsel bir sezgi, ani bir bilinç farkındalığı yaşadığınız anlar oluyor olabilir. Aha dediğimiz idrak anları olabilir. Veya sosyal medyada gezinirken sürekli tekrarlanan belli başlı konularda ilginizi çeken bazı mesajlar olabilir. Böyle anlarda mucizevi bir eş zamanlılıkla sizinle bağlantıya geçmiş olan ruhsal rehberlerinizden bu mesajları alıyor olabilirsiniz. Eminim çoğunuz deneyimlemişsinizdir. Ben de böyle ikili görüşmelerimizde, sohbetlerimizde, gerek bireysel danışmanlıklarımda, gerekse arkadaş ilişkilerimdeki sohbetlerimde sıkça bu konuyu duyuyorum. İşte beni bir şey buraya çekti. İçimden bir ses beni oraya doğru itti. Sanki benim şu anda oraya gitmemem gerekiyor gibi hissettim gibi bazı olgular yaşadığınızı ifade ettiğinizi biliyorum ben de gündelik yaşamda. Benim de başıma geliyor. İşte böyle anlarda genelde ruhsal rehberleriniz sizi destekliyordur. Onları fark edin, olur mu? O nazikliklerini, sevgi dolu, sizi korkutmadan, ürkütmeden gelen mesajları fark edin. Bazen bir çocuğunuzdan, bir arkadaşınızdan da duyarsınız bunu. Ben oğlumla ilgili de çok fazla söylerim, bana rehberlik ediyor diye. Hemen böyle altını kazmaya başlarım. O şimdi bana bunu neden dedi, bunun altındaki mesaj ne olabilir diye. Gündelik yaşamda tatlı bir oyun haline de getirebilirsiniz. Şimdi burada izin verirseniz kendi kalemimden kısa bir dörtlük paylaşmak istiyorum sizlerle. Bir boşluk yarat yaşamında, illüzyonların farkında olarak ve inşa ettiğin seni görüp gerekirse kendini yak, yık, baştan yarat. Gerçekliğini açığa çıkarmak özgürlüğün ilk adımıdır, hatırla. Seçimlerinle, kararlılıkla ilerlerken at bir kenara yalan olanları sanki birer çöpmüşlercesine.
Sadece sana hizmet edecek olan inançların kalsın, inandıkların. Yüreğini sevgiyle doldur ve izlemeye koyul olanı. İşte o zaman özüne ulaşmış ve kendinle barışmış olarak uyanacaksın uykundan. Teşekkür ederim dinlediğiniz için. Bu da biraz tohumlama olsun bilinçli farkındalıklarınıza ve bütün hücrelerinize. Ruhsal rehberle ilgili şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Biraz da ruhsal uyanıştan bahsedeceğim. Ardından varsa sorularınızı yanıtlayacağım ve 10 dakikalık bir araya çıkacağız ihtiyaç molalarınız için ve ortamınızı meditasyona hazırlamanız için. Döndükten sonra kameralarınız kapalı olarak da meditasyona katılabilirsiniz. Kiminiz yatıp uzanmak ister vesaire. O sırada kameralarınız kapalı olabilir. Kevser'cim mesajını kontrol ettim şimdi. Şu an ekranımda görmüyorum ama belki az önce kabul ettiklerimle ilgili yazmış olabilirsin diye düşünüyorum. Şu anda odada bekleyen yok tatlım. Şimdi ruhsal uyanış, ruhsal aydınlanma. Bu tanımları da yine sıkça duymuşsunuzdur. Bu aydınlanma hali aslında bir olma halidir, oluş halidir, oluş biçimidir. Ben bolluk bereket atölyeleri açtığımda, gel hadi bolluk bereket enerjini aktive edelim çağrısı yaptığımda her zaman şu notu paylaşırım. Bolluk bereketin kendisi olmaya var mısın? Şans da bir enerjidir, bolluk bereket de. Şansı hayatımıza davet etmek demek aslında o şans enerjisiyle hemhal olmak demek. Bolluk bereketi hayatımıza çekmek istemek demek, bolluk bereketin kendisi olmak demek. İşte tıpkı ruhsal aydınlanma, ruhsal uyanış dediğimiz şey de bir oluş hali, olma hali. Ve tahmin edersiniz ki öyle bir sabah uyandığımız anda üzerimize böyle parıl parıl ışıklar yağarak olmuyor bu aydınlanma hali. Bu yol biraz uzun olabilir. Çünkü ego benliğine sahip insanlarız bizler. Ego benliğine sahip olan varlıklarız. O sebeple çok kolay olmayabilir her zaman. Erdemli olmayı gerektirir. Ve biz ne diyoruz? Her zaman kolay yoldan erdemleri edinmeyi seçelim diyoruz, değil mi? O yüzden illaki yolumuzu zorluklarla ilerletmek zorunda kalmadan kolay olanı nasıl seçebileceğimizi de biraz konuşacağız.
Bunun en başında gelen özellikler dürüstlük, kendine ve başkalarına, cesaret, hassasiyet ve kızgınlık, kin, öfke, nefretten arınarak bu duyguların yerine anlayış, şefkat, barış ve sevgi gibi yüksek duyguları, titreşimi, enerjisi yüksek olan duyguları hayatına alıp onları deneyimlemek. Şifa çalışmalarında yer almak, sizin şu an burada olduğunuz gibi ya da bazı şifa tekniklerinin eğitimini almak gibi veya kendi inancınızda meditasyon yapmak, namaz kılmak, dua etmek gibi ya da kişisel gelişim ve ruhsal gelişim alanlarında ruhu beslemek bu sebeple çok ama çok önemli. İşte bunlar sizin aslında bir nevi aydınlanma yolunuza katkı sağlayan gerçeklikler. Ve şu bir gerçek ki aydınlanma ve gelişme yolunda adanmışlık gösteren istisnasız herkes o olma haline gelir. Ancak maalesef egolarının farkında olmayan, hırsları yüzünden büyük kavgalara, savaşlara giren, kıskançlıklar içerisinde olan, bu dünyadaki yaşamını bir yarış haline getirenler için bu varoluş yolculuğu biraz daha zorlu olabilir. Dünyanın bir okul olduğunu idrak edene kadar da zorlu sınavlarla karşılaşırlar ve sonra isyan başlar. Neden bunlar benim başıma geliyor diye. Herkes kendi inancına göre adına Tanrı, Allah, Yaradan, Yaratıcı veya evren, her ne derse desin çok yüce bir yaratıcı güce bağlı olduğumuzu düşünenlerdenim ben. Ve bu güç tarafından tekamül yolunda da bilgi nasıl ki herkesin bilinç kapasitesine göre veriliyorsa, deneyimler de aynı şekilde hepimizin bilinç seviyesine göre verilir. Hani Allah dağına göre kar verirmiş diye bir söz vardır ya, aslında bu sözde tam burada yerini bulmuş oluyor.
Şimdi bir de çok kısa bir öykü paylaşacağım. Ardından varsa sorularınızı alacağım sizlerden. Bir zamanlar çok çabuk öfkelenen ve bu yüzden çevresinde hiç arkadaş edinemeyen bir çocuk varmış. Babası ona bir kese dolusu çivi vermiş ve her öfkelendiğinde bahçe kapısına bu çivilerden bir tane çakması gerektiğini söylemiş. Çocuk daha ilk günden kapıya 30 tane çivi çakmış. İlerleyen günlerde öfkesiyle iletişim kurmayı öğrendiğinde, yeri gelmişken ben öfkeyi kontrol etmek değil, öfkeyle iletişim kullanmak tabirini seviyorum. Kontrol etmek biraz bir şeyleri baskılamak gibi geliyor bana. Zihin açısından çok hoş bulmuyorum. İlerleyen günlerde öfkesiyle iletişim kurmayı öğrendikçe kapıya çaktığı çivilerin sayısı azalmaya başlamış. Ve gün gelmiş artık elinde çakacak çivi kalmamış. Koşarak babasına gitmiş. Baba demiş, benim elimde bütün çiviler bitti ve ben artık demiş öfkemle iletişim kurabiliyorum demiş. Ve ben demiş buradaki çivileri de demiş artık ne yapmalıyım, ne yapmam lazım? Babası demiş ki çok güzel oğlum. Şimdi demiş git ve öfkene her hakim olduğunda kapıdan bir tane çiviyi söküp çıkar. Günler geçmiş, çocuk yine babasına gelmiş, tüm çivileri söktüğünü anlatmış. Babası elinden tutmuş, bahçe kapısının yanına götürmüş ve şöyle demiş. Aferin oğlum, çok şey başardın. Ancak bir bak bakalım kapı ne durumda? Çocuk bir bakmış kapı delik deşik. Ve demiş ki babası, bu kapı artık eskisi kadar olmayacak, eskisi gibi olmayacak. Öfkeyle söylediğin sözler tıpkı bunlar gibi izler bırakır. İnsana bir bıçağı saplarsın, sonra çeker çıkarırsın ve tekrar saplarsın, tekrar çıkarırsın. İstediğin kadar özür dile, yarası hala bedenindedir. İşte dil yarası da fiziksel bir yara gibi kötüdür aslında. Arkadaşlar demiş, nadir bulunan mücevherlerdir. Seni gülümsetir ve başarılı olman için seni teşvik ederler. Sana kulak verirler ve seni her zaman kalplerini sana karşı açık tutarak ilerletirler.
Ve bu hikayede de hem bakın biraz daha erdemli olmakla ilgili güzel bir kıssadan hisse mesaj veriyor bize. Hem de hayatımızdaki arkadaşlarımızın ve dostlarımızın bize ettiği rehberlikten bahsediyor oradaki çocuğun babası. Sizler bu yolu seçmiş olmalısınız ki bugün buradasınız. Sizler bu yolu seçmiş olmalısınız ki bugün burada olmanın dışında buna benzer kişisel veya ruhsal gelişim alanında kendinize katkılarda bulunuyor olabilirsiniz. O sebeple gündelik yaşamda da ne kadar çok sevgi dolu olmayı, ne kadar çok etrafınızdaki insanları anlayışla kucaklamayı öğrenirseniz, işte aydınlanma yolculuğumuz, aydınlanma, işte bilge zihne ulaşma gibi olma halleriyle daha kolay hemhal olursunuz sevgili dostlar. Sevgili YouTube takipçilerim, şimdilik sizler için buraya kadar diyorum ve hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Ben kaydımı durduruyorum. Sevgiyle kalın, aşkla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.